Değerli izleyicilerim, değerli koldaşlarım, bugün Türkiye Cumhuriyeti'ne çok önemli katkılarda bulunan bir devlet memurundan, bir yüksek görevliden söz edeceğim. O da Rüştü Uzel. Rüştü Uzel. Rüştü Uzel'i ben ilk defa suyu arayan adamdan öğrendim. O kadar güzel anlatıyor ki onu, çok etkilendim ve sonra araştırdım. Araştırdım ve birçok arkadaşa da sordum, bilenlere sordum. Yani değerli dostlardan bilgi aldım. Efendim de çok hürmet ettiğim, çok değerli Ali Nail Erdem üstadımızdan, o değerli Milli Eğitim Bakanı'ndan bilgiler aldım. Onun yönlendirdiği çok değerli bir müsteşardan bilgi aldım filan. Sonunda yine Sadık Kemal Tural'dan bilgiler aldım. Başka kaynaklara baktım. Bilgi ağlarında dolaştım ve size onu kısaca anlatmaya çabalayacağım. Yani kimdir önce onu söyleyeyim. Doktor, yani bu değerli zat Rüştü Uzel, Fransa'da eğitim alıp kimyacı olmuş, kimyacı olmuş ve Türkiye'de teknik öğretimi başlatmış, yaygınlaştırmış ve o dönem Türkiye'sinde köy enstitülerinde de başka yerde de uygulanan bir büyük uygulamayı yaparak iş üzerinde üretici, üretime katkıda bulunan eğitimi gerçekleştirmiş olan kişidir. Evet, önce <laughs> kısaca onu söylemiş olduk. Bursalıdır. bin sekiz yüz doksan birde Bursa'da doğmuştur. yirmi Ocak bin dokuz yüz altmış beşte de ötelere gitmiştir.
bin sekiz yüz onda Bursa'da orta öğretim, yani lisede, liseyi birincilikle bitiriyor. Sınavı kazanıyor ve Fransa'ya gidiyor. Fransa'da Fransa'da Clermont Ferrand, bakmam gerekir çünkü ben bu üniversiteyi ezbere bilmiyorum. Yanlış da okumayayım. Clermont Ferrand önemli bir üniversiteymiş. Burada okuyor. Genel kimya, sanayi kimyası, tarım kimyası eğitimi görüyor. bin dokuz yüz on üçte yurda dönüyor. Kastamonu'da Galatasaray Lisesi'nde, İstanbul Yüksek Öğretmen Okulu'nda kimya öğretmenliği yapıyor. İstanbul Kız Öğretmen Okulu'nda müdürlük yapıyor. Ve öğretmen okulunda müdürlük yaparken de bir radyo istasyonu kurup, bir de radyo yapıp buradan <laughs> okulun radyo yayınını yapıyor. Bu arada Kurtuluş Savaşı'nda Asteğmen olarak görev yapıyor. Garp cephesinde İsmet Paşa'nın yakınlarındadır ve bir telsizle ilgili bir sıkıntıyı kendi el hüneriyle giderince İsmet Paşa bunun adını defterine yazıyor. Ve sonra da kendisi görevdeyken bunu bulup görevlendiriyor. Bunu da söyleyelim. Yani onun e, bulucusu, yani onu ortaya çıkaran, hani keşfeden diyelim kişi İsmet Paşa'dır. Onu da söylemiş olalım. Yani ne güzel, yani bir tak devlet adamlarının böyle orada burada gördükleri yetenekli insanları alıp yükseltmeleri ki bu Atatürk'ün yaptığı iştir. Ama İsmet Paşa'nın da bu tür şeyler yaptığını biliyoruz. bin dokuz yüz yirmi yedide Yüksek ve Mesleki Öğretim Genel Müdürlüğü'ne atandı. bin dokuz yüz otuz üçte arasında Talim Terbiye Kurulu'nda bulundu. Neden? O dönemin bakanı işlerine karışınca bir de böyle onurlu, dik duran bir adam <laughs> bıraktı, istifa etti ama yine de değeri bilinip bakanlığın Talim Terbiye Kurulu'nda görev yaptı. Sonra da Mesleki ve Teknik Öğretim Dairesi kurulunca da buraya genel müdür olarak atandı. Ama o kadar çok iş yaptı ki büyüdü. Yani genel müdürlük büyüdü ve artık bir genel müdürlüğün sınırlarını aştı. bin dokuz yüz kırk birde müsteşarlık haline geldi ve kendisi de müsteşar olarak bin dokuz yüz elliye kadar bu görevde bulundu. bin dokuz yüz ellide emekli oldu ya da emekli yapıldı. Emekli oldu. Çünkü iktidar değişmişti. Demokrat Parti iktidarı gelmişti. İlk bakan değil ama sonraki bakan Tevfik İleri o C H P'li diye onu görevden aldı ama sonra bazı arkadaşlarımızın söylediğine göre, yani bu sözlü olarak öğrendiğim bir bilgi, dil tarihteki bir toplantıda Tevfik İleri ile karşılaşıyorlar ve diyor ki, Rüştü Bey diyor, sizin çok büyük hizmetleriniz varmış. Gittiğim her yerde sizin yaptıklarınıza rastlıyorum. Böylece görevden aldığından nadim olduğunu, pişman olduğunu söylerler. Evet, neler yaptı? Mesleki ve teknik öğretim okullarını ve gezici kursların bütün yurt satına yayılmasını sağladı. Okullar yaptırdı, bunları çağdaş gereçlerle donattı. Hatta kendisi Avrupa'ya gidip <laughs> onları yüklenip getirip işte Avrupa'da böyle eğitim yapılıyor, bu gereçlerle eğitim yapılıyor. Öyleyse biz bu gereçleri yapmalıyız dedi. Bütün bunları niye yapıyor? Çünkü döneminde Türkiye Cumhuriyeti büyük bir sanayileşme, endüstri devrimi içine girmiş. Türk devriminin en önemli yanlarından birisi. Fabrikalar yapılıyor. Sümerbank on dokuz fabrika yapıyor. Özel sektör fabrikalar yapıyor. Devlet destekliyor. Hızlı bir sanayileşme ama onlara iş bilen kişiler lazım. Yani yapı meslek okulu, başka meslek okulları filan açıyor ve bunlar yoluyla bunlar yoluyla bu fabrikalara çalışacak nitelikli kişiler yetiştiriyor. Yani iş için, hayat için yetiştiriyor. Benim Orhan Uysal adında değerli bir arkadaşım var. Ta öğrenciliğinden beri kardeşimdir. Ondan da yararlandım. Yani o da yapı e, meslek okulunu bitirmiş. <laughs> O söyle, söyledi ama kaynaklarda da var. Yani bu arada mesela yaptığı işlerden birisi D D T konusunu bir üniversitede deney yapıp sonra bu yapı meslek okulunun yanına bir üretim yeri kurarak D D T üretiyor. D D T de ne? Tabii yani belli bir yaşta olanlar D D T'nin <laughs> değerini bilirler. D D T sıtma mücadelesinde de, bir takım böceklerle mücadelede de, mesela e, tahtaların arasına girip <laughs> yani geceleri insanlara sıkıntı veren tahta kurularla yapılan mücadelede de çok etkili bir ilaçtır D D T. Onu yaygınlaştıran da yine bu değerli kişidir. Evet. Evet, İnönü onunla ilgili şöyle söylüyor. Ha, döner sermaye getirdi. Bu arada onu da söyleyelim. Şimdi döneminde başbakan, sonra cumhurbaşkanı olan İsmet İnönü'nün dediklerini okumalıyım. Diyor ki, sonradan söylüyor tabii. Rahmetli Rüştü Uzel ile teknik öğretim müsteşarlığında yakından çalıştım.
Çalışmalarını, yaptıklarını yakından izledim. Rüştü Uzel tüm ülkelerde yüksek değerde bir eğitimci, yönetici sayılacak düzeydeydi. Benim görüşümce bize teknik eğitimdeki yaptıkları tüm düşüncelerin, beğenilerin üstündedir. Rüştü Uzel adını anımsadığımda yüreğimde derin bir minnet ile takdir duygusu uyanır. Ülkenin talihsizliği sönünceye dek ondan yararlanmamış olmasıdır. Evet, yani ondan yararlanmadı sönünceye, yani ölünceye kadar da denebilir. Ondan yararlanmalıydı. Rüştü Uzel gibi insanlar kolay, yani yetişmez demiyorum, kolay kolay çok çok yaratılmaz. Yani yaratılıştan gelen bir hünerdir bu. Yaratıcılık hüneri. Dolayısıyla İsmet Paşa onu takdir ediyor ama doğrusu onun görevden alınmasında onun da biraz etkisi var. Şöyle, bin dokuz yüz elli seçiminde zorlayarak onu Bursa'dan aday yapıyor. C H P adayı ama C H P Bursa'yı kazanamadı. C H P'den aday oldu diye, C H P'li diye Tevfik İleri de onu da görevden alıyor. Ya bu yanlışlar bizim demokrasimizde hep vardır. Doğru değil. Yani bir insan eğer değerliyse hangi partili olursa olsun ondan yararlan. Ondan yararlanırsan sana yararlı olur. Ama en önemlisi sana ve senin partine yararlı olmaktan çok ülkeye yararlı olur. Yani hemen söylemeliyim. Gün Sazak Bakan, benim de müsteşar olduğum dönemde bu kuralı çok keskin bir şekilde uyguladık. Namuslu, dürüst ve bilgili insanları görüşü ne olursa olsun kayırdık, üst yerlere getirdik ve dürüst olmayan, bilgili olmayan, niteliksiz kişileri de uzaklaştırdık. Görüşü ne olursa olsun. O yüzden Gün Sazak tarihe geçti. Dönemini ve yaptıklarını anımsayanlar bilir. Yani kimsenin yapamadığını yapmış, gümrüklerde rüşveti ve kara, kaçakçılığı yok etmiştir. Evet, bunu da olumlu bir örnek olarak söylüyorum. Demek ki Rüştü Uzel'in amacı, eğitim anlayışı, üretime katkıda bulunmak, sanayi birimlerine nitelikli çalışanlar yetiştirmekti.
Ve bunları yapmıştır. Ayrıca sönmekte olan el sanatlarını, yani bizim ülkemize özgü el sanatlarını da çalışmış ve diriltmiştir. Kız erkek sanat okullarının çoğaltılması, sanat kollarının türlendirilmesi gibi başarılardan sonra kurum müsteşarlık olmuştur. Atatürk bin dokuz yüz otuz dörtte bin dokuz yüz otuz dörtte İran Şahı'nı davet edip ağırladığında onu etkilemek için yaptığı işlerin arasında bu teknik okulları da gezdirmek olmuştur. Evet, yani Atatürk o dönem Türkiye'de yapılan uçaklardan birini alıp Şah'a bağışlamış, hediye etmiş. Yine Türkiye'de hiç yoktu, opera yazdırarak onu sahneletmiş, Şah'ı etkiletmiş, etkilemiştir. Başka Türkiye'nin işlerini de göstermiştir ama bunlardan birisi de Rüştü Uzel'in o büyük başarısıdır. Tabii Atanın ilgisi ve desteği yanında İsmet Paşa'nın da sürekli desteğini gördüğünü söylemeliyiz. Evet. Ayrıca bakanlardan, Milli Eğitim Bakanlarından Mustafa Necati, Saffet Arıkan, Hasan Ali Yücel de yine ona destek vermişlerdir. Yani destek verilmezse bir genel müdür ne kadar yetenekli olursa olsun ne yapabilecekti ki? Yani Atatürk'ün desteği ve işte diğer kişilerin desteği bu bakımdan önemlidir. Öğrencilerden birisi de meşhur eğitimci Rauf, Rauf İnan'dır. <laughs> o, o, ona hatıralarında anlatıyor Rauf İnan. Diyor ki, sordum diyor, yani dışarıdan niye bu kadar e, yararlanıp oraya öğrenci gönderiyorsunuz ve gönderebildiğiniz kadar çok öğrenci gönderiyorsunuz. Dışarıya önde öğrenci göndermek iyi midir? İyidir. Evet. Yani nereye? Tabii ki dışarıya derken yani Avrupa'ya, sonra o zaman Avrupa'ya, sonra Amerika'ya, şimdi mümkünse Japonya'ya, hatta Çin'e, yani bilimde, teknolojide gelişmiş olan ülkelere öğrenci göndermek çok iyidir. Ama onları takip edip onların Türkiye'ye gelmesini de mutlaka sağlamak gerekir. Çünkü bu ülkenin imkanlarıyla okuyorlar. Sonra da gidip başka bir ülkeye hizmet ediyorlarsa bunun mazereti olmaz. Yani ne yapayım Türkiye'ye gelirsem efendim yapacak iş yok. İş bulamam. İşte böyle soruyor Rauf İnan. Yani o kadar çok gönderiyorsunuz ki bunlar Türkiye'ye gelince iş bulamazlar dediğinde diyor ki Belki iş bulamazlar ama orada sadece bilim değil, aynı zamanda yaratıcılık öğreniyorlar. Gelirler, yani oradaki insanların yaratıcılıklarını görüyorlar. Zaten eğitim de bunun üzerine. Gelirler, kendi işlerini kendileri yaratırlar diyor. Bence de çok doğru söylüyor. Ha, bu arada Rüştü Uzel'in bakışını anlamak bakımından da önemlidir. Evet, e, D D T üretimini söylemiştik. D D T'nin <laughs> önemini de söylemiştik. Bugün artık D D T yok. Eh, şimdi bir süre kendisiyle birlikte çalışan Şevket Süreyya Aydemir'in onunla ilgili yazdıkları beni çok etkilemiştir. Ve dolayısıyla o yazdıklarını, yani ilgim de öyle başladı, o yazdıklarını da okumak istiyorum. Nereden? Suyu Arayan Adam adlı eserden. Yani bu arada söyleyeyim, yani Suyu Arayan Adam mutlaka okunması gereken bir yapıttır. Yani onu bu, bu arada yeniden söylemiş olayım. Neden önemlidir? Suyu Arayan Adam, Şevket Süreyya Aydemir'in suyu aramasının öyküsüdür ama o suyu ararken bütün yaşadığı dönemi ve yaşadığı ülkeleri, karşılaştığı kişileri de öylesine derinlemesine anlatır ki, yani şöyle söylüyorum, bir Türk aydını, hatta bir aydın kişi, yani başka ülkelerin de aydınları, bizim maceramızı bir dönemin olaylarını anlamak için bu bitiyi, bu yapıtı okumalıdırlar. Yani ben bunu çok gençken okudum ama son yıllarda yeniden başucu kitabım haline geldi. Şöyle diyor, Rüştü Uzel için kendisi yani işte komünizmden mahkum olmuş, sonra bağışlanmayla çıkmış ama kendisini sorguluyor. Otomat idim ben diyor. Yani komünist olduğu dönem için ben bir otomat idim. Ne demek otomat? Yani her konuya hiç irdelemeden hazır cevapları olan, akla kara gibi hayatı gören bir Marksist-Leninist.
Yani bence sosyalist olmaktan hiç caymadı. Yani Kemalist sosyalist diyebiliriz ona. Ben onu Sosyalist Kültür Derneği'nde çarşamba söyleşilerinden yakından tanıdım. Doğrusu e, güzel olmayan bir ses tonu vardı. Böyle iri yarı, şişmanca bir kişiydi ama çok akıcı bir konuşması vardı. Ve çok da bilgi edinerek dinlerdim onu. Arkadaşlarımla birlikte giderdim. O altmışlı yıllarda. Evet. Doğan Avcıoğlu'nun ekibinden de filan. O da ayrı bir konu. Ama şimdi o dönemde yani sonunda devletten iş istemek için Ankara'ya geliyor. Ankara'da öğretmenlik isteyecek, bir köy öğretmenliği, ama kendisinin özgeçmişini verince köy öğretmenliği değil, genel müdür yardımcılığı veriliyor. Yani o dönemde böyle yetişmiş nitelikli adamlar derhal görevlendiriliyor. Hatta Bakan Necati Bey diyor ki bak diyor sen komünistsin. Tamam diyor, ne yaparsan yap ama bizim çocukları komünist yapma diyor. Diyor ki yok sizin çocuklarla bir ilişkim yok ama siz kendinizi <laughs> koruyun benden diyor filan. Bunlar da yazıyor. Bu arada Rüştü Uzel'le çalışıyor, onu gözlemliyor. Ve şunları yazıyor. Bir bakışta anlaşılmaz bir adamdı. Kim? Rüştü Uzel. Onu masasının başında ilk gören, işlerinin başında bezgin, ne yaptığını bilmez bir kişi gibi görebilirdi. Yani o öyle bir intiba alabilirdi. Ama onun gerçek kişiliği o büroların, o karton evrakların dışındaydı diyor. Orada ortaya çıkardı. O sıradan bir devlet memuru değildi. Yani bürokratları bağlayan bir takım bağlantılarla, yani yönetmeliklerle falan kendisini bağlı hissetmezdi. Bunlara kafasında yer vermezdi. O kendisini bir çekime, yani çekim diye çevirdim çünkü bazı sözler belki genç izleyicilerimizce anlaşılmaz. Vecde diyor aslında. Vecd. Vecd demek cezbe, vecd. Daha çok tasavvufta kullanılır. Ve böyle bir kendinden geçme, tam kendini verme halidir. Cezbe hali. Yani bilinç dışı bir hale gelmektir filan. Dolayısıyla cezbe diyor, ben Türkçeleştirdim, çekim dedim. O kendini bir çekime, kendisini bütünüyle verdiği bir ülkünün, burada ülkü sözünü kullanıyor Şevket Süreyya Aydemir, cezbesine kaptırmıştı, çekiciliğine kaptırmıştı.
Evet, yani tabii e, Türkçesi ve anlatım gücü olan bir insanda gözlemi böyle yapar, böyle anlatır. O bu ülkenin üstüne, yani Rüştü Uzel'i anlatıyor. Bu ülkenin üstüne bir çelik çatı gibi yükseleceğini düşündüğü teknik bir kalkınma düzeninin cezbesine kapılmıştı. Yani çekimine kapılmıştı. Anlaşılmazlıklar, çelmeler onu hiç etkilemiyordu. Tabii birileri onu anlamıyor, çelme takıyor ama hiç umurunda bile değil. Düşündüğü düzenin içinde kurmak istediği düzen, köylerde dolaşacak gezici demir haneler, demir üretimleri, gezginci biçki dikiş kursları diyor, yerleri, teknikumlar, iş bilim yurtları, yani iş darülfünunu, iş üniversitesi diyelim. Dek tüm işler basamak basamak sıralanmıştı. Yani bütün bunların düşünü kuruyor ve zihninde canlandırıyor. Hatta bazen birisini çıkarıp yerine başka bir şey koyuyordu. Çünkü hepsi zihnindeydi. Bir köyden gelmişti, köylü. Bir Avrupa Üniversitesi'nde okumuştu. Bir teknik adamı, bir Avrupalı olmuştu. Kurmak, yapmak düşüncesi tüm benliğini kaplamıştı. Gücü yetse ülkeyi yeni baştan, <laughs> evet, birden yapmak isteyebilirdi. Bu toprağın beklediği kişilerdendi. Ancak bu toprağın alıştığı kişilerden değildi. Evet, bu toprağın beklediği kişilerdendi. Ancak bu toprağın alıştığı kişilerden değildi. Evet, yani bu sözü, bu değerlendirmeyi, bu tümceyi, Şevket Sürya'nın bu tümcesini gerçekte Cumhuriyetimize katkı veren o bütün devrimciler, o Türkçü, devrimci, aydınlanmacı, halkçı, iş bitiren, iş gören, gerektiğinde savaşan, savaştan sonra da halkı aydınlatmak için halkın içine giren ya da işte devlette görev alıp kimsenin beklemediği işleri yapan bu kadro, bu kadro bana heyecan veriyor, dalgalandırıyor beni. Evet, onları araştırdıkça ne kadar değerli olduklarını yeniden görüyorum. Evet, onlar bu toprağın beklediği insanlardı. Ama bu toprağın alıştığı kişiler değildi. Ve ne yazık ki onların değeri yeteri kadar bilinmedi. Hatta onlar büyük ölçüde unutuldu, unutulmaya bırakıldı. Şimdi biz Bu değerli televizyonumuzda televizyon yöneticilerinin bana verdiği olanaklardan yararlanarak yapabildiğim kadar, dilim döndüğünce, gücüm yettiğince bu büyük insanları, bu toprağın beklediği ve toprağı sulayan, suyu ortaya çıkaran, o büyük kalkınmayı, Atatürk dönemindeki baş kaldırıyı, o yücelişi ortaya koyan bu yüce kişileri, Atatürk'ün yanı başındaki bu kişileri yeniden bu nesilleri anlatmak için çabalıyorum. Tam Atatürk'ün dediği gibi Türk gençleri atalarının yaptığı büyük işleri duyunca kendileri de içlerinde büyük işler yapmak için gereken gücü bulacaktır. Bu sadece Mimar Sinan, sadece İbn Sina değil. Bugün de, yani çok uzak olmayan bir geçmişte, Cumhuriyet'in başlarında bu büyük işleri yapan bu değerli atalarımız için de geçerlidir. Sağ olun, var olun değerli izleyicilerim. Sağlık diliyorum, iyilik diliyorum, esenlik diliyorum, başarılı, uzun dirlik diliyorum.